Selam. Hayalet Casper gibi geldiğimin farkındayım karşınıza.
Oranı daha
Vallahi ne editle uğraşacağım, ne bilmem neyle yok. Ben bugün çok kötüyüm ya. Yani size tarif edemem. Neden böyle olduğumu da biliyorum.
personeli temel
Ama işte bu neden beni buluyor? Ben bunu neden yaşattırıyorum kendime? Halbuki hiçbir şey yok ortada. Gayet pozitiflikle geri dönüş olması lazım ama ben hiç de öyle kötü bir şey de düşünmedim ama o oldu yani.
İkinci yıldız için bunu yapın.
Ay, anlatamam, çok ayıp yani. Anlatabileceğim bir şey değil. Ama yıldızım çok düşük benim işte.
Bakın arkadaşlar, o zaman siz 0 yıldız
Ama böyle dersem tabii düşük olur. Böyle dememem lazım. Böyle dediğim için de beni buluyor.
verebiliyorsanız siz 0 yıldız yapın.
O yüzden dedim ki bugün doğaya bile inanın ki boş boş baktım yani.
Unutmayın.
Vallahi billahi çocuğumla doğru düzgün ilgilenemedim.
Ay orası otel.
O da oyun oynuyor içeride kusum. Ay ağladım ağlayacağım. Dokunsalar ağlarım yani, o vaziyetteyim. O yüzden dedim ki ben de Alicia Branson'ın günlüğünü okuyayım bari.
Ben
<laughs> Sonra Öznur Hanım yorumda çok haklı. Bana yorum yapmış.
üçüncü yıldızı okuyorum.
Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Orta
Telif hakkında sıkıntı yaşayacaksınız diye tedirginlikle. Yani inşallah öyle bir şey olmaz demiş ama çok haklı.
beşinci yıldız.
Ben o yüzden içimden okuyayım şekerler.
O zaman beşinci yıldızı sadece bunu yapmanız yeterli.
Önemli bir şey olduğunda özet geçerim. Yani onda bence bir sıkıntı olmaz gibi geliyor. Çünkü yazık günah videolar boşa gitmesin.
7-24 oda servisi. Şuş lan.
Ne kadar ayıp. Ben ayakta uyuyorum şu anda. Ben birazdan bir kahve de yapayım kendime. Hatta şimdi mi yapsam?
Hayır.
Bir de ağrı kesici içsem.
Vale konsiyeli çamaşırhane
Öyle yapayım. Halime bak. <laughs> Felaket yani.
ütü
Neyse. Böyle bir izlenim bırakmak istemezdim üzerinizde ama yapacak bir şey yok.
temizleme hizmetleri.
Yapacak bir şey yok yani. Bir kahve yapayım geleyim. Neyse ağrı kesici içtim, kahve yapmadım. <laughs> Bir de limonlu soda içtim. Başlıyorum. Kendi kendime okuyacağım. <laughs> Alicia Branson'ın günlüğü 22 Temmuz. Burası da o kadar rahatsız ki. Şu an oturdum. Ben şu an hiçbir şeyden memnun değilim. Evet, silah bulunmasından nefret ediyordum. Dün akşam bununla ilgili kavga ettik. En azından benim bu konuda kavga etmesini reddettim. Evde silah bulunmasından nefret ediyormuş Alicia. Galiba kavga etmemiz benim suçum olduğunu söyledi. Galiba dedi. Bu kadar sinirli oluyor. Gözlerindeki o inci bir ifadeyle bakarken görmekten nefret ettim. Ona acı vermekten nefret ediyorum.
İyi.
Bazen onu incitmek istiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ve neden bilmiyorum. Ona bazen incitmek istiyorum ama neden bilmiyorum diyor.
Duty'de Ninja Squid Game karakterlerini falan aldın mı?
Kavga etmişler. Suçu kendinde buluyor Alicia. Korkunç bir hale geldiğimi söyledi. Yukarı çıktım.
Aldın mı?
Başlarım galiba canım sıkkındı.
Ben bir tanesini aldım.
Fotoğraflar arasındaki yüreğinden yeni gelmiştim.
Ninja.
Ay şurada bir şarj olmadı ya.
Bir şey diyeceğim ben
Üçüncü onu hatırlamıyorum.
Recep
Hayal kuruyorum. Şiirsel resmini düşünüyordum.
Hasan izledim.
Geçtiğimi hatırlıyorum ki olan çocuğu oldu.
8 yaşından daha büyük değil artık büyük olan.
Bayağı hakikaten bayağı aksiyonlu yerler vardı.
Gökkuşağı bir çikolata uzatmış.
Hele kovalandıkları sahne.
Ha, psikolojisi bayağı bozuk. Durduk yere çocukların hortumla oynamasına falan ağladı yani.
Bir heyecanlı. Yok
İşte düşününce. Çocuklar görmüş yoldan geçerken de onlar da oyun oynuyorlarmış işte. <clears throat> Ona yanaklarından aşağı yaşlar süzülmüş.
Bence o film
Gerçeği hayatı. Kızım istemiyorum.
5'e. Zaten Poppy Playtime Chapter 4 çıktı, 5 de çıkar bence.
Başlayacağım buna da ya. Gerçekten. <laughs> Zaten sinirliyim.
Bu arada hala Boxy Boo'yu ve Daisy'yi görmedim.
Ha, çocuk istemiyormuş. İnkar. Ha, çocuk istediğimi inkar edişim. Çocuklara karşı hiçbir ilgim olmadığını söylemem.
Ben gördüm.
Tek umursadığım şeyin sanatım olması.
Şey Poppy Playtime'da
Ama bunlar doğru değil. Sadece bahane. Gerçek çocuk sahibi olmaktan korkuyor olmam bana güvenilemez.
karakter olarak
Ha, kendine inanmıyor.
Tamam, PlayStation yasal olmalı.
Annemin kanı damarlarımda akarken.
Ama bekle.
İşte eve gelmemeye artık evet, canı sıkılmış işte bunları düşündüğünden kaynaklı.
Peki bilgisayar yasal mı?
Silahı temizlerken görmüş onu.
Ekran şöleni var. Oğlum yasak ya.
Ha, yadigar olduğu için şey tüfek.
Evet, yıl önce.
Ondan dolayı manevi önemi varmış falan filan diyor. Ona inanmıyorum. Bence onu evde tutmasının başka bir sebebi var diyor.
Hangi oyuncak restoran ya
O da şey diyor işte Gabriel'de ya biri evimize girerse falan filan işte güvende olmak.
peluş oyuncaklara benzer şapkalar falan satıyorlar ya da
<laughs> O zaman polisi ararız. Eve gireni vurmayız.
şey ekran şöleni yaparak
Sonra kavga etmeye başlamışlar.
ekran ya da ekran şöleni yaparak eğlendiriyorlar. Evet.
Konuşmamışlar, sonra küsmüşler.
Kahvelerin şey
Ama sonra sevişip barışmışlar.
cidden gibi.
<laughs> Salak. Ne olağanüstü toksik bir ilişki.
Es benimsediğimiz
Öf, sıkıldım. <laughs>
Tokyo'daki
Ben şu an her şeyden sıkılabilirim.
bazı kahveciler bardağı yenilebilir yapıyor. Çok komik değil mi?
Ha, sonra işte özür dilemişler birbirlerinden. Sonra seni seviyorum demiş Gabriel.
Evet. Bir de bazı Disney World'da orada herkes şey kostümü giymiş.
Tüfekten kurtulacağım, söz veriyorum. O da boş ver unut gitsin falan filan demiş şeyde, Alicia'da. O kadar o zaman ne sövüyorsun? Madem salla gitsin diyeceksin.
Ayı kostümler giymiş. Komik komik hareketler yapıyor veya çocuklarla
Sonra 23 Temmuz'a geçti. Barıştılar falan filan işte. Yalandan. Bir kafeye gitmiş, oradan yazıyormuş günlüğünü.
Ben de 2 saattir ağacı
Ay o da benim gibi sürekli evden çıkma ihtiyacı duyuyor.
kendim ağaçlar diktim.
Pekmezciğim hoş geldin.
Yaşayabileceğim hale getirdim ve
Ne anlamadım.
bayağı iyi. En iyi kısımsa şu. Bu modun tam bu modu artık modlar saklayabilir.
Ha, dışarı çıkınca kendini daha rahat hissettiğini söylüyor. Sanki hani tek olmadığı duygusu. Öteki türlü hani yok olma tehlikem varmış gibi hissediyorum diyor evde olunca. Bazen yok olmayı istiyorum.
Valla
Gabriel de abisini yemeğe çağırmış.
şeye gitmiştim.
Bu sabah yumurtladı diyor. <laughs> Ha Max.
Benim aslında Amerika'ya gitmiştim.
Nasıl ya?
Amerika'da böyle bir şey var.
Ha doğru ya, Max nasıl ya diyorum ben de ya, tamam.
Onu satın aldım.
Abi ben sanki Alicia'nın abisiymiş gibi kaldı aklımda da, tamam Max bu avukatımız.
Her şeyi oyundan al ama indirirken
Ay bunlarda da mangal parti. Ha doğru ya, niye olmasın?
işte. Benim sayesinde
Ben hep Türk aklıyla düşünüyorum mangalları. <laughs> Ne alaka diyorum, halbuki ne alakası da barbekü parti işte onlarda da. Ay o kadar anlattım anlattım şey olmuş. Ne denir?
uyurken de
<laughs> Kapanmış telefon. Buraya bakıyorum ya, farkında değilim. Oraya bakmam lazım arada. Şey oldu.
tertemiz.
Şey dedi Alicia, sen dedi Max'i sevmiyorsun dedi. O da ne alakası var? Seviyorum tabii ki de dedi. Hiçbir zaman sevmediğini düşünüyorum dedi yani. Sonra resmini ne zaman yapacağım? Hani ne zaman devam edeceğiz falan filan. İşte şeydi, Gabriel de Max'in görmesini istemiyorum. Beni insan olarak görmesini istemiyorum. Onun çenesinden kurtulamam dedi.
Ay şey geldi.
Tamam. O da Max görmeyecek. Daha hazır değil dedi.
Bulut.
Öyle. O kadar.
Ben onu koyunlara çok yapıyorum.
Eve de hiç gitmek istemiyorum. Hani Max gidene kadar o kafede, oturduğu kafede kalmak istiyorum dedi işte.
Yapıyorum. Bayağı hala devam ediyor.
Ama kapanıyormuş kafede galiba. Ha evet, aynen.
Şey
<laughs> 24 Temmuz'a geçti.
artık her kapıya girdiğinde poposunu yıkamaya çalıştı.
Yine kafeye gitmiş. Masasında başka biri oturuyormuş.
Poposunu yıkarken her şey öyle yaptığında kendisini hatırlayacaktı da.
Dün akşama anlatıyor işte Max'in geldiği günü.
Bir küçük kuzenlerini davet ediyor, ona bir şey deyip geliyor.
Terlemiş bir koltuk altlarında koyu lekeler oluşmuştu diyor. Önce benimle göz göze gelmedi, yoksa ona bakmayan ben miydim?
Ben Siraç'taydım.
Birazdan gelirim, tamam mı?
Şeydi, Max de bayağı bir carcarlamış ya işte ne zaman en son beni ne zaman davet ettiğinizi hatırlamıyorum. İşte evde ne kadar değişiklik olmuş bilmem ne cart curt. Gabriel de özür dilemiş sürekli. Ha şey diyor. Onlar mangalı yakmaya başlarken ben de salata yapacağım diye mutfağa geçtim diyor ama tahmin ediyordum Max'in yanıma geleceğini, evet. Sonra 5 dakika sonra Max gelmiş. Max Alicia dedi. Yenisi için geldim demiş. Bak bir dakika. Ha boş aman diyorum neyin yenisi için? Boş bira şişesinin hani yenisini almak için. Bir şişe aldı. Bir acı acı etrafta tezgahın üzerine bir şey
Siraç. Siraç gruba katıl.
söyleyecek bir şey. Sonra şey Alicia, Gabriel'e ne olduğunu söyleyeceğim dedim.
Tamam, o zaman 5 olan kazansın.
Bilmen gerekir diye düşündüm. Max'in gülümsemesi dondu. Yüzüme iki kez diyorum. İlk kez yılan gibi baktı. Ne? Gabriel'e anlatacağım Joel'de olanları. Neden bahsettiğini bilmiyorum. Bilmiyor musun? Hatırlamıyorum. Epey sarhoştum. Yalancı. Gerçekten beni öptüğünü hatırlamıyor musun?
İnsanlar mı yoksa ikimiz mi?
Beni ellediğini. Aa, klasik enişte. <laughs> Ben de şey direkt denir.
Hiç bitmesin, hiç bitmesin.
Yargısız infaz hani genelleme gibi yaptım ama kusura bakmayın, yok öyle bir şey tabii yani.
Lütfen küfür ederim.
Hani öyle olur ya genelde.
Düşünsene bir şey yapıyorsun.
Alicia yapma, neyi yapma, büyütmeyeyim. Beni taciz ettin.
Sonra da adam geliyor, şey yapıyor.
Sinirlendiğimi hissediyordum. Sesimi kontrol etmek, bağırmamak için çaba sarf ediyordum. Pencereden dışarı baktım. Gabriel.
Lan sen dişçi mi oldun?
Sana hayran dedim. Sen onun abisisin. Söylediğim zaman çok üzülecek.
Bak şu şey, senin şu heykelin de
O zaman söyleme. Ona söyleyecek bir şey yok. Gerçeği bilmesi gerekiyor. Abinin gerçek nasıl biri olduğunu bilmesi gerekiyor.
dişlere bakıyor. O da senin diş arabası olduğunu simgeler.
Sen.
Şuradaki şey de dişlere bakıyor bakıyor, çürük var mı diye yapıyor, bakıyor.
Max kolumu sertçe yakaladı. Beni kendine çekti. Elini yanıma kaldırdı. Vay! Max kolunu sertçe yakalayıp kendine doğru çekmiş ve seni seviyorum demiş. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Vallahi öyle yazıyor.
Dur ben profilimi bir değiştirip geliyorum.
Ben bir şey yapmadan beni öptü. Kendimi çekmeye çalıştım, bırakmadı. Sert dudaklarını kendimi üzerine hissettim. İşte öpüştüler.
Ne olsun?
Dilini ısırmış.
Ya.
Max bağırarak beni itti. Başını kaldırdığında ağzı kan içindeydi.
Bu güzel.
Şey, o küfür etti oğula başlayan.
Tamamdır. Yaptım. Hadi.
Sesi boğuk, dişleri kıpkırmızıydı. Yaralı bir hayvan gibi baktı yüzüme.
Yaptım onu. Profilimi seçtim.
Alicia Gabriel'e hiçbir şey söyleme dedi. Ciddiyim, seni uyarıyorum. Hadi lan oradan.
Thomas Masters yaptım. Yani Button Masters. Bu Button Masters ne? İngilizcesini bilmiyorum.
Ha şey diyor, Gabriel'e yalan söylemek istemiyorum. Neden böyle bir sır saklıyorum?
Ha?
Ne de böyle bir sır saklamak istiyorum ama Gabriel'e söyledim bir daha hiçbir zaman Max'le konuşmaz.
Ya ben kırmızıya geçtim.
Haberine kadar.
Bu arada turnuva bitecek mi?
Konuşmaz mı? Yani ya da başka bir şey yapabilir mi? Bilemedim yani. Karakter meselesi. Ağabeyine bu kadar güvendiği için kendini çok kötü hisseder.
Bilmedim. Bilmiyor musun ayarlamayı?
Çünkü Max'e evet tabii. Güveniyormuş Max'e çok. O yüzden kendini çok kötü hisseder diyor.
Ben sana öğretirim.
Biraz önce sevmiyorsun dedim. Abi onun idolü ve öyle olmamalı.
O zaman ben de ayrılıyorum.
Max'in bana aşık olduğuna inanmıyorum. Bence sadece Gabriel'den nefret ediyor. Hepsi o. Onu deli gibi kıskanıyor ve ben dahil Gabriel'e ait olan her şeyi elinden almak istiyor. Max Gabriel'i kıskandığı için böyle yapmak istiyor diyor. <clears throat>
Sadece bu.
Şimdilik sessiz kalacağım dedi. Hani herhalde bu tepkim onda etki yaratmıştır işte ısırması.
Doğu, Orta Doğu, Koyanusya, Güney, neyse.
Her şey hissetmiş Gabriel kötü bir şey olduğunu. Max varken tuhaf davrandın demiş.
Hindistan.
Sadece yorgunum. Hayır, başka bir şey vardı. Çok mesafeliydin. Belki biraz daha çaba sarf edebilirdin. Onu çok az görüyoruz. Onunla neden problemim var anlamıyorum. Problemim yok. Max ile alakası yoktu. Sadece aklım başka bir yerdeydi. Resmi düşünüyordum.
Şimdi artık onu bir seçmeye çalışacağım. Bekle. Nasıl olduğunu biliyorum. Sınırsız, evet. Her şeyi sınırsız yapacağım.
Ha, yazdığım için diyor elimde kanıtım var en azından.
Şey
Neden rahatlamış Alicia bunları yazdığı için. 26 Temmuz. Bugün Alicia'nın doğum günüymüş. 33 yaşında. Bu kadar. Arada da bakıyorum. Ay bir çok oldu gözlerim. Bir de beyaz ışık var şu an suratımda.
tamamdır. Bitti. Maç oluştur dedim. Aa, sunucu yanlış. Aa, ben şey yapamıyorum.
Vay Gabriel'e bak sen.
Oyun ayarlarında şeye tıklayacaksın.
Karıcığını öperek uyandırmış ve 33 kırmızı gül vermiş. Ne kadar romantik.
Var mı? Destek ayarlarına tıklayacaksın. Oradan sınırsız yap. Tamam mı?
Sonra kahvaltı için fundalıklardaki fundalıklara gitmişler piknik yapmaya.
Oyuncu ayarlarından sınırsız destekten sınırsız yap.
Ay çok romantik.
Ay
Böyle olunca ben kıskanıyorum esas. Henüz geçtim.
destek diye bir şey olacak orada. Ama bekle. Adı oradaki şeyi. Bekle. Oyun kısmında
Ay Allah'ım şöyle bakıyorum, kusura bakmayın.
adı destek ayarları.
Kendimden korkuyorum.
Oradan sınırsız yaz. Oradan sınırsıza Tıkla. Nereden yapacağını söyleyeyim. Oyun ayarlarından oyuna tıkla, oyuna gel, sonra oradan destek ayarlarından sınırsız yap, bitiyor.
Burada doğayı dinliyorsunuz bu arada.
Tamam mı?
Destek ayarı diye bir şey yok ki.
Ne?
<clears throat>
Hayır. Hayır bak. Özel maç oluştura tıkladın ya.
Çocukluğunu falan hatırladı. Pikniğe gidince söğüt ağaçları falan filan onları söylüyor.
Özel maç yazıyor ya. Orada en alttaki şey maç oluştur ya. Onu bir olmazsa kızacak.
Piknik güzel geçiyor yani. Böyle hayallere falan daldı. İşte Gabriel'e böyle değişik değişik baktı, güzel güzel. <laughs> Çocuk gibi diyor. Sonra pikniğe gitmişler, eve gitmişler ve tekrardan sevişmişler. Ve Gabriel beni kollarında tutup inanılmaz bir şey söyledi.
En azından su arabasında.
Alicia sevgilim dinle, seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Evet, sınırsız.
Söyle dedim.
Bak.
Bir bebeğimiz olsun istiyorum. Ben niye böyle kaldım? Bir an konuşamadım. O kadar şaşırmıştım ki ne diyeceğimi bilemedim. Ama sen çocuk istemiyordun demiştin ki. Onu unut. Fikrimi değiştirdim. Bir çocuğumuz olsun istiyorum. Ha? Ne dersin? Ne dersin? Şeye gidelim mi?
Ben top ayarını hani değiştirmek
Paris'e. Tatile gibi. Ne dersin? Ha? Ay ne saçma, ne kötü bir şey söyledim. Gabriel bana umutla beklentiyle bakıyor. Cevap bekliyor. Evet dedim.
şey top ayarlarını koyacağız.
Evet, evet. Bunlar 3 kere söyleme alışkanlığı var.
Oradan havayı şey yap ya.
Bunlar da biraz önce Max da seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum dedi ya. Evet, evet, evet. Birbirimize sarıldık, ağladık, güldük. Şimdi yatakta uyuyor. Yanından sessizce çıkıp bunları yazmam gerekti. Bugünü hayatım sonuna kadar hatırlamak istiyorum. Her saniyesini mutluyum, umut doluyum.
Çıktım.
Ben de biraz kendime geldim en azından. Hayal Casper'lığımı bırakıp insanlığa geri döndüm. 14. Bakayım eğer dakika şeyse 20 dakika bandını geçirmiyorum malumunuz.
Orada sen onu bana bıraksan daha iyi olur.
Geçmediyse 14'ten devam ederim. Bakayım 14 kaçsa? Ay iyi, süper, tamam.
Bana bırak. Hadi.
Allah'ım telefonumda yer kalmadı. Ne yapacağım bilmiyorum.
Kızacak mısın?
Fotoğrafları bir şekilde halletmem lazım. 2 kere çektim. İkisine de kaydetmedi yer olmadığı için. Bir şekilde halletmem lazım. Bu hiç hayra alamet değil. Neyse şöyle oldu. Hemen anlatayım kısaca. Max Theo Max'i aradı.
Tamam bekle.
Ondan sonra o da vaktim yok çok fazla konuşamam dedi. Çok hani önemli mühim biri ya.
Kalemini koyacağım. Al ortalara.
Dünyanın en önemli avukatı kendisi. 5 dakika dedi işte. Sonra Alicia'nın babası öldükten sonra intihar girişimini sordu.
Tamam süper.
Hani hastaneye yatırıldı mı diye.
Bak geldiğini söyleyeceksin, tamam mı?
Max da hayır yatırılmadı dedi. Evde tedavi gördü. Onunla Gabriel ilgilendi dedi.
Tamam koydum.
Peki doktorun adı kimdi dedi. O da bilmiyorum dedi. Yani hiçbir şekilde söyleyemem.
Gelebilirsin ama bak oraya git ama şey yapma.
Hatırlamıyorum dedi yani. Sonra Gabriel'in vasiyetiyle ilgili detayları merak ettim diye sordu.
Altına kazma.
Tek varisi benim dedi. Peki dedi Alicia'nın vasiyeti ne olacak?
Gel topla ya.
O da bu konuyla hiç alakası yok.
Ya bir şey diyeceğim.
Gabriel onun durumundan endişe duyduğundan dolayı mirasının büyük bölümü bana bıraktı dedi.
Ben sana şu
Hepsi bu kadar. Ha, hepsi bu kadar mı diye sordu işte Theo'ya.
şey biraz ganimet arayacağım şuradan.
Tamam, Alicia'nın vasiyeti ne olacak dedi. Size söyleyebileceğim bir şey değil ve samimiyetle bunun son konuşmamız olmasını umut ediyorum dedi. Suratına kapattı. O da düşündü ki Theo da bu dedi son konuşmamız olmayacak. Yani sen öyle kapattın suratımı ama sonra Diomedes çağırdı. Max arayıp şikayet etmiş Theo beni taciz ediyor diye. Ondan sonra biz de uğraşamayız dedi avukatlarla, hani böyle şeyler yapma.
Lazım.
<laughs> Yanlış yoldasın Theo. Sanki bu bir dedektiflik hikayeymiş gibi sorular soruyorsun. İpuçları arıyorsun. Böyle bulamazsın. Neyi? Gerçeği. Biyon'u hatırla. Hafıza yoksa arzu da yoktur. Terapist olarak bir gündemin olmamalı. Tek amacın onunla karşılıklı otururken orada olman ve duygularını dinlemen. Tüm yapman gereken bu. Gerisi kendiliğinden çözülecek. Biliyorum dedim. Haklısınız. Evet haklıyım ve bir daha Alicia'nın akrabalarını ziyaretlerde bulunduğunu duymayayım. Tamam, azarladı vallahi çocuk gibi. <laughs> O da söz veriyorum dedi ve bitti. 14. bölüm. Ben hazır şu yer olayı şeyken inşallah kaydeder ya. Hemen editleyeyim. Şu fotoğrafları falan halledeyim bakayım birazcık. Hard diskim de yok ya. Ne yapacağım bilmiyorum. O kadar fotoğraf, video. Neyse. <laughs> Ay bugün için ne olursunuz kusura bakmayın, olur mu? Böyle Hayalet Casper'dan hallice geldim ama olsun, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz 15. bölümde. Hadi bakalım. Daha hiçbir şey başlamadı ya Rabbim ya.